Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli. Staccato! Ben asla ıskalamam.
Geri çekil.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Uyumsuz bir akor. Staccato! Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
İlk kan.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın.
Geri çekil.
Sanatıma şahit ol.
Takım arkadaşın katledildi.
Staccato!
Bir düşmanı katlettin.
Ağzının tadını çıkar.
Takım arkadaşın katledildi. Canım çok az. Harika oyun.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Toplan. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Takım arkadaşın katledildi.
Crescendo! Kıyamet senfonisi.
Seri katil.
En az sanatım kadar mükemmel. Hedef görünüyor.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Düşman katledildi.
Kıyamet Senfonisi.
Saldır!
Mükemmel mermim için mükemmel bir isim. Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Sanatıma şahit ol. Uyumsuz bir akor.
Geri çekil. Katledildin.
Sanatım bitemez.
Takım arkadaşın katledildi.
Sanatımı bölmeleri son hataları.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan keman kutuma dokunman yeterli.
Toplan. Takımın kaplumbağayı geri çekil.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Düşman kana doymuyor.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Geri çekil. Seri katil.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Buraya kadar. Düşman kendini aştı. Geri çekil. Toplan. Düşman katledildi.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Toplan! Anlaşıldı. Kuleniz saldırı altında. Toplan! Geri çekil.
Kıyamet senfonisi.
Bir düşmanı katlet. 2'de 2.
Adının tadını çıkar.
Düşman kendini aştı. Harika oyun. Geri çekil.
Uyumsuz bir alan.
Buraya kadar. Seri katil. Saldır.
Kıyamet senfonisi.
2'de 2. 3'te 3. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Buraya kadar.
Sanatım bitemez.
Toplan. Tamam. Saldır. Geri çekil. Saldır. Takım arkadaşı kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Toplan. Geri çekil. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Kuleniz saldırı altında.
Kıyamet senfonisi. Ben asla
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
enstrümanımı akort etmem gerek.
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
En az sanatım kadar mükemmel.
Düşman ezip geçiyor. Saldır! Toplan! Tamam. Saldır!
Durursuz bir akış.
Seri katil! Takımın lordu katletti.
Çaresiz iniltilerin sinir bozucu.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Kıyamet senfonisi.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Sanatıma şahit ol.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Anlaşıldı.
Bu müzik durmayacak.
Geri çekil.
İntikamım da öyle.
Saldır. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet senfonisi.
Bir düşmanı katlet. 2'de 2.
Bak bu tonu sevdim işte.
Initiate.
İniltilerin müziğimi bölme.
Toplan.
Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı.
Ve yine başa dön.
Takımın bir kule saldırı altında. Durdurulamıyor. Rakip katledildi. Saldır.
Her birine müzikal bir dilim var.
Saldır. Zafer.